Herkese merhabalar. Son on yedi gündür hastanedeydim. Eşim maalesef Covid'e yakalanmıştı. Yoğun bakımdan çıktıktan sonra yanına refakatçi olarak gittim. Giderken de yanımda dört tane atlet götürdüm ama yeterli olur derken yani bu kadar uzun süre kalacağımızı tahmin edemedim. Kısa sürede iyileşir zannettim. on yedi gündür hastanedeydik. Dün çıktık. Şimdi beyazlarım da, e, o kadar kirlendi ki dört tane atletim. Çünkü damar bulamadılar. Damar çıkmadığı için boynundan kateter açmak zorunda kaldılar. O yüzden de böyle kan lekeleri oldu ve kurudu. Tabii orada yıkama imkanı da yok. Şimdi beyazları yıkayacağım. Şöyle kanları da göstereyim. Ve elimde yıkadım bazen. O yüzden de biraz grileşti. Çıkartamadım tabii elimde yıkadığım için kan lekelerini ama, e, beyaz çamaşırları grileştirmeyi başardım. Şimdi beyaz çamaşırları yıkayacağım. Nasıl yıkayacağım? Makinenin başına gidiyoruz. Makinenin başında nasıl yıkayacağımı anlatmaya başlıyorum. Evet, makineye çamaşırlarımı atıyorum. dokuz kiloluk makinem. Daha önceki videoda da var, tanıtım yapmıştım. E, dokuz kilo olduğunu, ne kadar çamaşır koyulması gerektiğini nasıl anlarız gibi sorular geldi. Elinizi çamaşırların üstüne koyacaksınız. Çamaşırla kazan arasında şu kadar bir mesafe kalacak. Bu şekilde, e, çamaşırlar çok daha güzel yıkanır, döner, aralarına su ve deterjan girer, daha rahat temizlenir. Şimdi deterjanımı koyup kapağımı kapatacağım. Şöyle bir, e, kapağım var. Sıvı deterjan kapağım. Onu doldurdum. Bu benim için yeterli oluyor çünkü ben yüksek sıcaklıkta yıkıyorum. Çok kirli olduğu için aslında bu kadar doldurdum. Normalde bunun yarısı kadar dolduruyorum. Bunu da çamaşırların şöyle tam üzerine ortaya koydum. Fişimizi takalım ve çalıştıralım. Beyaz programı yok. Sıcaklığımı doksan dereceye ayarlıyorum. bin iki yüz devirli. Normalde başlatmayayım bir dakika. Normalde çok kirli olmadığı zaman beyazlarım şöyle, e, hızlı yıkamaya alıyorum. bir otuz yedi yeterli oluyor beyazlar ama şu anda çok kirli olduğu için hızlı yıkamaya almıyorum. Kan lekesi de var çünkü çıkması gerekiyor. iki saat otuz üç dakikada yıkayacağım.
Makinem bitti. Şimdi çamaşırları çıkartalım bakalım kan lekelerimiz geçmiş mi? Çamaşırlarım bitti. Dediğim gibi şimdi göstermek için çıkarttım. Kan lekeleri gitti. doksan derecede yaklaşık iki buçuk saatte yıkadım. bin iki yüz devirde sıktım. Ee, tam dolu bir kapak deterjanla, toz deterjanla ve hiçbir katkı maddesi koymadım. Çünkü çamaşır suyu diyelim ki koydunuz. Çamaşır suyu e, beyaz çamaşırlara konduğu zaman zaman içinde çamaşırların dokusunun yıpranmasına ve delik delik olmasına sebep oluyor. E, çoğunlukla hanımlar bunu makineden biliyorlar ama çamaşır suyu yüzünden oluyor. O yüzden çamaşır suyu kullanmıyorum. Onun yerine doksan derecede uzun e, saatte yıkamayı tercih ediyorum ki hem çamaşırlar daha bir beyazlasın hem de lekeler geçsin diye. Üstelik e, doksan derecede kullanırken leke e, çıkarma özelliği var makinenin. Onu da kullanmadım. Şimdi kan lekelerim tamamen geçmiş. Ve e, şunu da belirteyim. Kesinlikle ve kesinlikle yumuşatıcı kullanmıyorum hiçbir çamaşırımda. Çünkü son durulama suyunda o kimyasalı çamaşırlarıma katıp da sonrasında kimyasaldan temizlenmeden çıkmış çamaşırı tenime giymeye veya e, sevdiklerime giydirmeye kıyamıyorum. O yüzden kesinlikle yumuşatıcı kullanmıyorum. Varsın sert olsun. Hiç önemli değil. Önemli olan sağlık. Onun dışında doksan derecede çamaşır yıkandığı zaman ne oluyor? Tabii ki çekiyor. Çekmiyor değil. Çekme yapıyor. Ama onu da ne yapıyorum? Bakın mesela atlet. Şöyle çekiştirerek, elimi içine sokup çekiştirerek genişletip şu şekilde. Biraz zahmetli oluyor ama en azından tertemiz ve bembeyaz oluyor. Ve bütün mikropları kırılıyor. Bu şekilde çekiştirerek asıyorum. Ee, bu şekilde asıldığı zaman da o çekme olayı ortadan kalkmış oluyor. Çarşaflarda da aynı şekilde oğlumla beraber e, karşılıklı geçiyoruz. Eski usul annelerimizden gördüğümüz çarşafları ikiye katlayıp kenarlarından tutup e, çapraz şekilde beraber çekiştire çekiştire o çarşafı açıp o şekilde kuruttuğum zaman, sonrasında da ütülediğim zaman zaten çekme olayından dolayı küçülme ortadan kalkmış oluyor. Yani bu şekilde de çekme olayını halledebilirsiniz şöyle çekiştirerek bütün çamaşırlarda. Yani zahmetli mi? Çok da zahmeti yok aslında, ya da ben alıştığım için bana zahmetli gelmiyor ama ilk zamanlarda sizi biraz zorlayabilir. Ama en azından doksan derecede tertemiz ve mikropsuz çamaşırlar giyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. Abone olmayı unutmayın.